Satışına devam ediyorum diyor. Ve şimdi ballarımızla ilgili e, bazı bilgilendirmeleri buyurun seyircimizle paylaşalım.
Biz ürünümüzün arkasındayız.
Hemen burada araya giriyorum. Asla yalan yanlış işlerde olmadım. Allah nasip etmesin de. Helalinden kazanmaya her zaman çok özen gösterdim. Sizin de almış olduğunuz ürünlerden siz memnun olursanız o para bize helal olur. Yani Balcı Hüseyin size güzel ürün göndermeli ki siz bize Allah razı olsun, teşekkür ederiz. Ahmet Ece'ye güvendik, aldık ama memnunuz. Oldu ki e ya bu alışverişte ister istemez elinde olmayan nedenlerle kargocu alırken atarken balın buradan bir yere çiviye denk geldi, delindi. Bal aktı. Herhalde balda bir sıkıntı yaşadınız. Heh, ha.
beş kiloyu, beş kiloyu.
beş kiloyu beş yüz liraya verecek galiba, durun hele.
Yok o kadar da değil sen de.
<laughs> Evet.
<laughs> Ahmet abi beş kilo.
Valla ben balın fiyatından da haberim yok doğrusu.
Bu beş kilo kapıda ödeme, Türkiye'nin neresinde olursa olsun hiçbir yerde hiç kimse kesinlikle bu kampanyayı bulamayacaklar.
Evet.
Sadece ve sadece Balcı Hüseyin'de bulabilirler.
Balcı Hüseyin'de. Evet, Balcı Hüseyin'de beş kiloluk.
Kurban Bayramı'nın sonuna kadar altı yüz doksan dokuz T L ücretsiz kargo, kapıda ödeme, kredi kartı, nakit nasıl isterse.
Aha.
on kilosunu da dokuz yüz doksan T L yapacağım.
Pay pay pay.
Balcı Hüseyin hiçbir zaman için fırsatçı olmadı, olmayacak da.
Evet. Evet.
Kampanyaya devam. Her ev bal yesin.
Bunda şimdi
Zengin fakir ayrımı yapmadan her eve bal göndereceğiz.
Arıcılar Birliği üretimi tam beş kilo süzme çiçek balı. Daha ne düşünecek, daha ne soracak soru bırakıyoruz. Tertemiz, mis gibi yayla çiçeklerinin özünden süzme çiçek balı. Üstelik Arıcılar Birliği üretimi, ailece tüketin.
işte burada malın sahibi, balın sahibi. Ben beni arasanız da